Cenk Bey, bir şey sorabilir miyim? Buyurun. İçinde Cenk ve Erdem'in olduğu bir radyo programı soruyorum. Eee... Bilemediniz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz Cenk Bey. Çok cahil bir insansınız. Onu da söylemek istiyorum.
Siz de aynı cümle içerisinde iki kere soruyorum soruyorum demişsiniz Erdem Bey. Ee, bu başarılı bir kişi için olacak iş değil.
İstersen, isterseniz bir, bir kez daha <laughs> söyleyeyim. Gerçekten e, biraz mırın kırın bir insansınız. Sevgili dinleyiciler, e, Power F M'deki programımız devam ediyor ve şimdi e, video bölümümüzle karşınızdayız. Bugün video bölümümüzü biraz e, geçe bıraktık. Bunun sebebini öğrenebilir miyim Cenk Bey?
E, çünkü Erdem Bey videomuzun e, görüntülerinin daha kaliteli hale gelmesine e, burada çalıştım ve piksel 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 hepsiye tek tek uğraştım ki dinleyicilerimiz videoyu güzelce görsünler.
Render mı ettiniz? Evet, her bir pikselinde Cenk Bey'in emeği olan videomuzda şöyle bir mevzu var sevgili dinleyiciler. Ee, Urfa civarında bir vatandaşımız e, işsizlikten muzdarip ve kendisi aynı zamanda reklam sektöründe önemli bir e, şey keşfetmiş Cenk Bey. Alan, bir boşluk keşfetmiş reklamcılıkta, onu bizlerle paylaşıyor.
Ve bu görüntü bazında da sanırım kendisi sağ elinin serçe parmağı üzerinde amuda kalkmış bir vaziyette duruyor.
<laughs> Cenk Bey, dinleyicilerimiz videoyu göremiyor diye spekülasyon yaratmayın.
Ama dinleyicileri gandırmak yasak değil miydi Erdem Bey?
Gandurmak yasak, evet Cenk Bey. Buyurun izleyelim.
Ayaklı billboard şu an e, üzerimize reklam alıyoruz. Günlük yüz Y T L.
Duralım Cenk Bey, bir saniye, bir saniye. Ee, arkadaşımızın söylemini e, ben unuttum bir an için ismini. Ayaklı Billboard kendisinin ismi Cenk Bey.
Evet.
Ayaklı billboard şu an e, üzerimize reklam alıyoruz. Günlük yüz Y T L. E, dedik ki kendi memleketimizde Şanlıurfa'da e, böyle bir reklam işine girişelim. Ben animasyoncu olarak, işte reklamcı olarak e, işlerimiz aksadığı için biz de böyle bir yola başvurduk. E, günlük yüz Y T L ile üzerimize reklam alıyoruz.
Evet.
Günlük yüz Y T L. Sizin e,
Üzerimize afiyet, üzerimize reklam alıyoruz. Üzerimize afiyet diye de güzel bir şirket olabilir ya da Enginlere sığmam tasarım.
onu e, bir kampanyada kullandılar Erdem Bey. Sizden direktman çalıp biliyorsunuz.
Ee, <laughs> benden çaldılar değil mi Cenk Bey? Çünkü bu benim on yıllık şirketimdir.
Evet ama siz de hakkınızı aramadınız. O canıma değsin müstahak.
Ee, olsun Cenk Bey, ben sebil olarak dağıttım hakkımı.
Tebrik ederim. Peki siz böyle bir reklam vermeye kalkırsanız e, ne reklam verirsiniz abimizin üzerine?
Abimizin üzerine ben yüz Y T L'ye reklam vermem Cenk Bey. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bir yirmi yirmi beş liraya olabilir.
yirmi yirmi beş diyorsun. Ama düşünün kendisi bütün gün en e, şey yerlerde gezecek, böyle kalabalık yerlerde gezecek ve herkese bak tişörtüme bak falan diye gösterecek.
Yani ne... Ama işte eğer e, şey yaparsam, hani daha ucuza şey yap, verirse e, reklamı, ben biraz daha fazla gün onunla şey yaparım böyle. Mesela yüz Y T L olursa haftada bir gün falan verebilirim ama yirmi beş lira düşünün, bütün her gün, haftanın her günü
Ama o zaten e, şey e, mesela haftalık istediniz, o zaman haftada mesela yedi yüz değil de beş yüze falan bir haftalık yapıyordur kendisi, öyle bir güzellikleri vardır diye düşünüyorum.
indirim yapıyordur diyorsunuz. <laughs> Peki günde kaç saat dolaşıyor acaba? O tarz bilgiler yok. Yani tamam, üzerinde reklamımızın yazılı olduğu billboard var ama e, animasyoncu da kendisi. Yani animasyoncu olmasının önemli bir faydası vardır diye düşünüyorum ama mesela e, alıp da o billboard'u giyip de yirmi dakika dolaşıyorsa kalabalık içerisinde, o bizim bir işimize yaramaz.
Evet.
yüz lirayı çöpe atarım daha iyi.
Ama eğer animasyoncuysa bu
yüz lirayı çöpe atan adam diye reklamım yapılır Cenk Bey.
tatil köyünde e, bu animasyoncular var ya, gelip hani suratlarına kurum sürüp e,
<laughs> Suratlarına kurum sürmek gerçekten Cenk Bey.
özel bir kurum.
<laughs> O sizin bahsettiğiniz Rüştü, kaleci Rüştü Cenk Bey gözüne kurum sürüyor.
Öyle mi? Kurumlaşmak için mi?
PowerFM hava durumu.
Evet sevgili dinleyiciler, havayı saklayan adam sevgili Cenk Bey stüdyomuzda ve hemen yanında da havayı koklayan adamı görüyorum.
Merhaba, ben hemen bir yol durumu vermek istiyorum. Bu stüdyodan çıkınca ileride birileri ayakta konuşuyorlar. Ama ondan sonra kantine kadar yol açık. Kantinden otoparka kadar da bir iki kişi var orada oturmuşlar. Ama oradan sonrası serbest.
Teşekkür ederiz Cenk Bey. Şimdi havayı koklayan adamda mikrofon.
Ee, herkese iyi akşamlar. Ee, yağış vardı bugün. Gün ortalarında kesintilerle görülecek diyorduk işte. Ee, kendini gösterdi. Yarın da molalarla var. Çok hızlı bir giriş yaptık ama ben belki
Direkt yağışlara maaşlara girdin. Ne oluyoruz? Hops.
yani ben bitireyim, belki sormak istediğiniz şeyler olur. Ee, şimdi e, yarın da bu yağışları e, aralıklarla İstanbul'da göreceğiz. Marmara'da göreceğiz. Ege'nin kuzeyinde, İç Anadolu'nun yine kuzeyinde, Karadeniz'de, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde. Yani orta ve kuzey bölgelerin büyük kısmında. Şöyle e, nasıl diyelim, Erzurum, Van arasından şöyle İzmir'e kadar bir hat çizin. Onun üstünde yağış var, altında yok. Ee, ve kesintilerle, çok güçlü yağışlar değil, aralıklarla sağanak şeklinde görülecek yağışlar bunlar. Ve beraberinde güneyli hava akımları var. Bu da sıcaklıkların düşüşünü engelliyor. Ee, Ege'de e, biraz e, rüzgar kuvvetli. İstanbul'da, başkentte yaklaşık orta kuvvetli rüzgar bekliyoruz. İstanbul yarın yağmurlu dedik kesintilerle. Ee, on altı derece günün en yüksek sıcaklığı. Cuma, cumartesi yağış beklemiyoruz. Cuma on yediye, pazar, e, cumartesi ise e, on dokuz yirmi dereceye çıkıyor. Adeta böyle bahar değerleri. Akşam saatlerinden itibaren ise bulutlar biraz artıyor. Pazara yurdun büyük kısmında sağanak, hatta orta ve batı bölgelerde e, gök gürültülü sağanak yağışlar var. Yıldırımlar bu yağışlara eşlik edebilir. Hep bahsediyoruz, yıldırım e, nasıl e, fark ederiz? Bir kere bu e, şimdi gök gürültüsüyle e, şimşeğin çakışının arasındaki zaman iyice daralıyorsa bulunduğunuz yerde, işte zaten sizin bulunduğunuz yer çok yaklaşmış demek yıldırım. Bir ikincisi, böyle cildiniz sızlıyorsa, tüyleriniz dikleşiyorsa bu durumda da e, hedef olma ihtimaliniz var demek. Yükseltilerden uzak durulmasında fayda var diyoruz böyle dönemler için. Ne zaman bekliyoruz bu yıldırımlı e, yağışları? Cenk Bey, Cenk Bey uzaklaşmayın.
Pazar.
Orta ve batı bölgelerde e, pazar günü bekliyoruz.
E, bu durumda eğer e, baygınsak ve hiçbir yerimizi hareket ettiremiyorsak e, yıldırım çarpmış demektir sanırım.
Evet, yıldırım çoktan geçmiş yani, o iki aralık daralmış daralmış ve birleşmiş demektir Cenk Bey. Gök gürültüsüyle yıldırım arasındaki aralık.
Baya kömür olmuşuz demek oluyor yani.
Evet, hafiften.
Şimdi Amerika'da e, New York'ta bir park e, bekçisine e, yedi kez yıldırım çarpmış. Şu anda yaşamıyor. Yani yedinci de e, yaşamını yitirmiş.
Ama ilk yani yedinciden önce şöyle diyorlardı: altı kez yıldırım çarpmış ve hayatta hala, vay be helal olsun adama diyorlardı. Demek ki yıldırım bir düştüğü yere bir kez daha ve hatta yedi kez daha düşebiliyor.
Tabii ki e, paratonerlere sarılıp uyumamak lazım.
Şimdi e, yarını söyledik, söylemedik daha. İstanbul yağmurlu dedik. Başkent aralıklı yağmurlu, İzmir aralıklı yağmurlu. Başkent on dört, İzmir yirmi iki derece, İstanbul on altı, Güney yirmi iki derece parçalı bulutlu, Antalya parçalı çok bulutlu. Ondan sonra Konya, Kayseri çevreleri parçalı bulutlu, Konya'da yağış bekliyoruz on iki on üç derecelerde. Kars'ta, Erzurum'da yağış yağmura dönüyor yedi derece, Güneydoğu'da parçalı bulutlu bir hava olacak. Cumartesi için plan program yapanlara Güney Ege, Batı Akdeniz ve Karadeniz'de yağış beklediğimizi hatırlatalım. İstanbul'da, başkentte İzmir'de cumartesi için ılık hava ve parçalı bulutlar arasından güneşin görüldüğü bir hava beklentimiz var. Pazara ise planlarınızı önce biz dinleyin, sonra yapın diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir saat sonra görüşeceğiz.
Rica ederim.